Archana, ben yarın evleniyorum. Ve bugün bile Manav kocam olacakmış gibi hissedemiyorum hiç. Ben Manav'ı hala senin eski kocan olarak düşünüyorum. Archana, ben Manav'la evleniyorum. Eğer aramızda küçücük bile olsa herhangi bir problem oluşturmaya kalkarsan emin ol bunu sana fena ödetirim. Bundan asla şüphen olmasın. Ne, ne, ne istiyorsun? Savaşı sen kazandın işte, beni yendin. Benim ve çocuğumun geleceğini ellerinle mahvettin sen.
Konuştuğumuz veya bir araya geldiğimiz her an ben Şiravani'ye ihanet ediyormuşum gibi hissediyorum. Ona hayatım boyunca ihanet etmenin yüküyle yaşayamam. Bu saatten sonra ne konuşacağız ne de görüşeceğiz artık.
Hadi Manav. Geç kalacağız. Bay Giriş sabahtan beri beni arıyor. Damodar, Damodar, oğlum Manav da hazırlandı. Sen neden hazırlanmıyorsun ki? Bir de bunun için davetiye mi bekliyorsun?
Hayır. Biraz halsizim. Gelemeyeceğim.
Ama Manav, konuş şu babanla.
Dinle. Neden böylesin? Git hazırlan gel hadi.
Boş ver anne. Eğer gelmek istemiyorsa onu zorlamaya gerek yok.
Archana ve seni birlikte görmek bu hayattaki en büyük hayalim. Ve son nefesimde bile en büyük hayalimden vazgeçmem.
Hadi.
Gidemedim çünkü bu düğünü görmeye kalbim dayanamaz.
Peki sence sen gitmeyince düğün iptal mi olacak? Eğer Tanrı istiyorsa hiçbir şey o düğünü durduramaz.
Hayır. Eminim bu düğün olmayacak. Asla.
İşte geldiler.
Kızım evleniyor ve bu senin sayende mümkün oldu. Şiravani'ye olanlardan sonra bütün umudumu kaybetmiştim. Evlenmeyi kabul ederek bana büyük bir mutluluk verdin Manav. Senin gibi bir oğlum olduğu için çok şanslıyım. Manav, sen gerçekten harika bir insansın oğlum.
Hatırlıyor musun? Archana ve Manav evlendiğinde herkes çok mutluydu. Bugün de bir düğün var ama herkesin yüzünden düşen bin parça. Tanrı'nın işine akıl sır ermiyor işte.
Bay Giriş, peder çağırıyor. Uğurlu vakitler başlamak üzere.
Hemen haber gönderin, Şiravani artık gelsin.
Peki.
Acele etsin ama.
Tamam, amcası da gelsin.
Abi, Bay Giriş neden bu kadar endişeli?
Hemen öğreneceğim.
Abi, endişesinin sebebi neymiş? Ne oldu?
Kızı Şiravani evi terk etmiş.
Ah, nereye gitmiş? Bay Giriş, bu nasıl olabilir Bay Giriş? Şiravani nereye gitti?
İyice baktınız mı? Ee, siz durun, ben bakıyorum.
Manav Şiravani evde değil. Geride bir not bırakmış.
Baba, seni, seni zor bir duruma soktuğumu biliyorum. Ama Manav'la evlenemem. Manav'a yük olmak istemiyorum. Archana'yla mutlu olmak istiyorsa sorun değil. Onları ayırma. Çocuğumun sorumluluğunu ben alacağım. Ama biliyorum ki bu problem ben gidene kadar çözülmeyecek. Hoşça kalın.
Manav, Şirivani'yi hemen bulmamız gerekiyor. Sekiz aylık hamile o. Eğer ona bir şey olursa...
Bulmaları için birilerini gönderdim. Neden böyle bir şey yapar ki? Gerçekten hiç anlayamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.